Bakalım biz bugün neredeyiz? Yorumlara. Sürpriz. İşte böyle burası da
Evet bu.
Şuna bası açmış bu.
Temenler Koyu arkadaşlar.
Resim buldum dışına basıyor atması.
Temenlere geldik. Şöyle çiçekler içinde.
Aa.
Ben yine açtım.
Güzel
Açmış bak maşallah.
Ha, resmi
bir
Bunlar kim
çekti.
günden arkadaşlar.
değil mi?
Değil.
He.
Ona üreyi bu da yapacak şafa.
Doğayla iç içe bir koy.
Ha. Ne güzel bak.
Güzel. Elmalı ağaçlar.
Ona birisinden aldım. Bundan şey bası.
Bu ağlıyor, bu damlayı böyle.
Çok güzel abi, her şey var.
Ağlar şefi bu.
Hmm.
Havasına bulundu.
Ne var ana orada?
Bakın bunlar bize ağlıyordu biliyor musun?
Hakan çiçeği bastı, çiçek açmış.
Ha ben bilmiyorum. Ağlaymış bu. Açmış abi çiçekle.
Hakan çiçekmiş bak.
He?
Çiçekmiş bak.
Çiçeği bastı açsın.
Ha kaktüs çiçeği mi bu?
Bilmiyorum ben ha kaynana diliymiş bu.
Ha?
Kaynan dilimmiş mi?
Zaten elime bu batı benim zaten bu çıkmadı.
<laughs> Kaynan dilimmiş ana.
Batıyor mu dikeni? Hayır
Burası sabah güneşi görüyor.
Kaynana diliymiş ya.
Nasıl güle gör değil mi?
Ha, sabah güneş alıyorlar bunlar burada.
He. O ağlayan gül mü olmuş anne?
Hangisi? Ha bu.
O al.
Bu ağlıyor bak bu çiçek açı böyle zümbül gibi.
Ağlayanmış bastı ya.
Bunu böyle bağ verecek bu benim babacığım.
Ha, bu dedim ben bunu şey
Ha.
Sonra damla bu sakız gibi oluyor.
yaptım.
Yaraya bir yere sürüyorsun bunu. Kulak damlasına akıtıyorlar bunu kulağı içine.
Allah Allah.
Biz bunu kulak şakır yapardık kaynağım.
Ha.
Bu hiç alasam bunu kurutma ne hadi dibini bir şey soksam yayından bassam ki ben buna.
Ha bu hiç gitmemiş ki bu.
Sen bunu değişti saksına bak.
Bunu bir şey.
Saksını değişti ben herhalde hiç alaslamadı.
Ha sen bunu değişti. Sen güzel.
Sevmedi herhalde.
Sen bu güzel bir şey değil. Şunu ipini yapan ha.
Böyle yapayım bari ben onu.
Ağlan çek. Ben hem
Ana bugün neredesin ana?
Bassana.
hemen hadi.
<laughs>
Düz kaşıyor ne bu? Biz ne yandı kaldık kız?
Kız gelmez ya burada.
<laughs>
Hakan sen aldın.
Şunu hacıdan ayılır mı?
Tarafta Ha büyüyor bak.
Senden aldım çiçek bak şu. Ha.
Sen onu aşık yapmadan kesiver abla.
He?
Aşık yapmadan yapraklarını kesiver.
Şunlara.
Ha ha ona tepe de çıkala.
Ha, çok alınca yaparım ondan.
O yukarı kalksın o zaman
Ha ha.
Ha.
kesti.
Güzel güzel.
Yukarı alınca.
Ha maşallah maşallah.
Çok güzel maşallah maşallah.
Güzel güzel.
Öyle işte.
Sen çok merak ediyor böyle şey.
Böyle buradan manzara da güzel yani.
Bakıyorum ben işte yapayım.
İşte fasulye bak.
Çok güzel.
Ağaçlar içinde fasulye ne güzel maşallah bunlar da.
Ya ağacı içinde.
Misiller bile bak yarım metre misiller bu misiller çok olmuş dikeli.
Onu gazmadılar bunu.
Ha çok oldu oğlum. Gazdılar.
He?
Çok sık aldı. Küçükken gazla küçük.
Ha.
Aha.
Küçükken gazdan şey çabuk ot şey veriyor.
Mısır baksı gazlamış gibi.
Ha sıkın yanınca baksana.
Ya onu
Ya.
Yağmur iyi geldi onlar aslında da.
Agacım sen nasılsın?
Ya Allah şükür.
Allah iyilik versin abi, Allah iyilik versin.
Allah Allah.
Bugün geldik işte böyle bir köye geldik.
Yettiyiz ya.
Ha bak senin manzara.
Tabii tabii çok güzel, çok güzel.
Burada insan yaşlanmaz. Ne güzel bak senin manzara burada.
Ha.
Çok güzel çok güzel. Açtan direkt geçiyor herhalde. Ceylan mi geçiyor açıdan?
Yok tepeye şey
Ha.
Ha, aşağı direkt var bak.
Ceylan bile işte diyor. Ceylan bile değil onlar.
Verici var ya, yukarıda uçakların şeysi var ya, oraya gidiyor direkt oraya.
Ha ha ha.
Elektrik gidiyor oraya.
Ha, elektrik gidiyormuş
Gar,
Akpınar'dan geliyor.
direklere.
toprak her tarafı gar içeri böyle yan yan görürdüm bu sene.
Akpınar'dan ha.
Geldi ya. Zaten geçen sene geldin
Değil mi?
Ya.
Bizim bekçiler vardı ya, uçak
ya. Şey,
Ha ha va va Cemile.
havaalanına, sen tanırsın onları.
Güzeller örtüyordum.
Biliyorum biliyorum Cemile var.
Onlar vardı, onlar oluyordu.
Birini topluyordum.
Değil mi? Hinci
Güzellerini
Bugün
toplamazsın dağlar.
örtüyordum.
evimizin önden gözüken davla buralar işte evde.
Vallahi rahatı beydi. Hoş.
Ha, iyi oldu.
İyi
Sen bu yanını
Ya ne güzel.
iyi hoş.
göremezsin.
Bizden taraf bu taraf.
Evet.
Şu tarafı görersin.
Hiç ne rüzgar ne şey.
Abi ayır tarafı gözüküyor. Ayır ayır.
Ha, o yanını görersin ya.
Hoş.
Ayır Çağcıma tarafı.
Ha, ha.
Perşembe tarafları.
Tatil iyi vallahi.
İyi Allah şükür sağlık olsun.
Sen bir de kaleye çıksaydın tepeden
Sağlık ocakları
De gözüküyor, çektim çektim.
çeksen. Kaleye çıktın mı hiç?
Çıktım çıktım. Bak şu herhalde Almanya'da yurt dışında herhalde şu evi sahibi de karşıda bak boyamışlar.
Ha, çıktım. Ha, ha, Alim Genç ha, hacı.
Hangi? Ha, alayım mı tavuğu mu?
Ha gözüküyor gözüküyor bak.
Ha.
Hmm.
Niye?
Manzarası güzel oranın.
Keşke alim
Almancı niye karşıda?
Ha ne yapsınlar. Burada çiçekler var.
Ya var.
Çok güzel. Bunlar yurt dışından çiçeklerine.
Fatih çiçeği bu Fatih'in çiçeği Allah sevmiyor.
Ne güzel.
Evi içinde bak.
Ha.
Hmm.
Dedim çok şeydi o.
Abinin çiçekleri.
Şimdi
Ne güzel.
Kokutanına gerek yok. Çok güzel kokuyor.
çok korktu. Hakikaten bak.
E,
Parfüm çiçeği.
Parfüm çiçeği.
parfüm çiçeğiymiş mi?
Ha.
Evet. Bir dakika alalım dikelim.
Allah Allah.
Şöyle alalım.
Aynı şey gibi, sardunya gibi.
Şöyle unuttum.
Sardunya gibi ellerini kokuyor bu. Sen bunun içinde de evde ev için koy.
Allah Allah.
Et arada bir yerle ve mis gibi
Ha.
Ha, güzel kokuyor bu ya.
kokuyor bunun içine.
Dursun dikeriz.
Şunları alacağım şunu sık yondu.
Aa, hakikaten çok güzel.
Dikelim mi? Saksı olur, bakır olur, tutarız.
Ha, dikersin, dikersin.
Bakıra bakıra dikiyorsun.
Tamam.
Ha, mis gibi kokuyor. Bu her çiçek dikmiş ki.
Ama her yürüyün, ben yürüyeyim mi?
Ha yavaş git.
Hayri Şaban yürüyerek gidemez.
Ben bacım var.
Anam bayılıyor. Maşallah 80 yaşında Hayri abam temelden yürüyerek gideceğim diye kız.
Yürüyüşü var.
Helal olsun.
Ben gidemem.
Böyle.
Ay senin çiçek de bitti mi? Ben bitiremedim.
Ha, öyle ektim onları beni işte.
İyi iyi güzel bak.
Ya sen fide bitiremedin mi?
Ben bitiremedim. Ya üç kere ektim ya.
Bunu video yok seni abla.
Şunlardan ben ev
Ha sen al sıklarından al.
Yok yok bir onun bir tane ekran bir tane yeni bitiyor bizim.
Yo sen kendi yetiyor.
Yok dursun dursun.
Sıklarından al ne olacak acaba?
Benim abla o bakırdıkı nenen yılan gibi bu.
Yok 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 dur dursun abla.
Nere?
Çiçek açmış.
Çiçek işte o da böyle. Kaktüs değil buna böyle.
Akşam çiçeği bak akşam ezanında açan çiçek bak bu.
Ha nerede lan?
Ha baksana bak açma başladı.
Ha açıyor akşam ezanında.
Gözlem çiçeği.
Ha o bak gördü. Hakikaten tam bizi gitar top açmadı.
Defne bir saat dikmedik ki.
Ha, bunlar kendi yerinden bitti. Bunlar yerini ellemedi bunlar.
Defne yaprağı işte mis gibi kokuyor bak.
Ha.
Ha, o da
Aa, hep buraya dikmiş dikmiş durmuş.
Hele de suyu ne yapıyor?
yerinden bitti. Suları işte buraya yağmur suyuyla doldurduk. Kullanıyoruz bostanlara.
Sen bunu nereye doldu? Sabah mı kalktı doldu mu?
İyi bir şeye baktın mı?
Aha taban doldu.
Hemen kalktım kaldı dolduk.
Ha, ederken ziyan olmasın diye bakları meşe suyu yaptım.
Ay. Ya.
Bu tarafta senin benim abla.
Ha, ha orada o yanda bizim.
Ha.
Dut var orada, karı dut var. O yanda da gullava bassa yanlara.
Her dikmiş, her taşı dikmiş, taşı Hakan iyi bak.
<laughs> Taş değil taş.
Ha burası bu evin sahibinin değil mi?
Ha?
Buranın bu evin sahibinin değil mi?
Değil değil böyle burası bizim böyle.
Allah Allah.
Ha bu evin sahibinin burada yeri yok değil mi?
Ha ha ha. Bak gel şuraya doğru gel bak.
Ha.
Allah. Nereden diyor?
Bak böyle doğru.
Kedi kızlamış şurada da böyle zaten şey diyorlar.
Kedi bızlamış.
Kedi mi?
Ha, dört tane.
Abu.
Dört tane önce vardı. Biri öldü, iki, üç tane kaldı.
Vah vah.
Çilekleri bakır mı dikti?
Ha burada çok güzel böyle böyle.
Hakikaten.
Yiyorum baksana şey diyor.
Ha güzel dikmiş. Bak çilekleri bile var abanay.
Kaktüs mü o ne? Bak kendi gitti.
He? Ha o da şey, çiçek öyle.
Hakikaten çevireyim o.
Ha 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 ne güzel bak avun çiçekleri. Bak çilek veriyor.
Hiçbir şey tutuma yapamayız bilmem.
Yemeyeceğim abla, ben yemeyeceğim sabah.
He.
Yemeyeceğim abla sabah.
Onu ben bakırdan şeydi de bostandan dikiyordum. Kaç yerde var? Bir, iki, üç, dört yerde var.
Ay bu...
Bakırdan mı onlar?
Yerde yerde. Şeyderse çıkarırım ben sana ama bir yol açıyor sönüyor bu bir tane şey almayı.
Yok yok yok.
Seneye kadar olmayı bir daha.
Yok Zugul var da.
Çok güzel bu.
Aa,
Gölgede kalmış ama bu.
Cuma'dan götür. Onu ben kardeşimden şey derse onu ben seneye keseceğim böyle.
Fidelecek.
Yeniden dikeceğim.
çok güzel gül ha.
Abi seni mancar fidesi buraya mı gidiliyor?
Evet, bir tane tuttum ondan. Ha öyle de dilete şurada mangal diyor. Şu yana yönelim biz.
Ha. Abanın dudu. Şöyle.
Yağmur burada.
Böyle. Bu sen aynı burada dut var. Baksana karşısında maşallah ne güzel. Burada dut var. <laughs> Parmak gibi tut maşallah. Maşallah. Dudu gördünüz mü? Bakın. Ama acımış bu. Durgun'un abim daha güzel. İyi iyi. Çok güzel.
Gölgede kaldı burada o zaman
Burada dutlar da var. Dağ toprağına ne bakıyorsunuz? Çok güzel verimli oluyor.
Kocaman asayı bak. Kocaman da var. Bana bak buradan olanları ha.
Kaya kalmışlar fasulyesi sen böyle kalmışlar.
Bizi de kalktı, buraya kalktı. Buraya kalktım, bir yankını yarın yaparım dedim. Dedim oğlum kaç gün hemen uzun okuyor davada.
Annem burada mancar fide kurmuş abi seni burada kız.
Ya bakalım yağmur yağacak, yağmur yağacak diyor bu arada.
Sen diktin mi mancar fide abla?
Ha, gittim.
Sen iyi iyi. Bak burası. Aşağı doğru senin bahçe var mı burada abla?
Ha?
Aşağı doğru var mı?
Şu yolu yaptım bir de. Yol var şurada.
Ha iyi.
Aşağıda var da aşağılara gitmiyorum ben.
Anladım.
Ayağım evet bacağım batıyor, o adam ben.
Ne yapsın?
Kim var?
Abamın abi soğan çıkardım koklarına baktın mı?
Ha koku var.
Var değil mi?
Şey
O da çıkarmış bu.
Oradan çıkanları kırma kırma.
Dodara.
Odun attım şeyini.
Bayağı da soğan dikmiş abam. Bakalım bir tane çekelim mi? Bismillah.
Ya tohum olsa enişte eker diyor.
Ha abla bu soğan ta kok çörmemişler ki.
O kadarcık işte. Ha bu yağmurdan gel giderler onlar.
Ha. Ha.
Ha. Hiç otun motun atmadım bu sene, her zaman kaç tane atıyordu.
Kokla ta ama da bu nasıl kok çör belki be?
Ha ha Hint'ten gel bu yağmuruna şey derler buna. Bir de burası pek iyi yer değil ya, gayretli yer.
İnşallah. Gorge gorge. Aslında iyi yer gorge.
Gölge.
Gorge abla gorge.
Ha.
Buymuş bak Çok yemiş bak.
Ha? Olsun be genişler.
Ihlamurlar çiçek açıyor. Mis gibi koka. Yakında bu ıhlamur koka abla.
Aha, geçen sene oldu ilk defa işte bir yerden bir koku geliyor diyorum ben.
He.
Baktım bu açmış.
Ha. Toplayabiliyor mu abla ıhlamurları?
Baksana ağacına babası he?
Toplayabiliyor mu ıhlamurları?
Toplamadı o. Öyle dursun dedim işte baksana ha bu sene alırız belki.
Ha, ilk sene. Toplarsın ya abla, toplarsın.
Ha.
Ha, toplarsın. Ne güzel bak ıhlamurlar. Biz evindeki hani böyle ıhlamur anne.
Ya dikeceğim diye boynum dikmiyor.
Dikmeli.
Küçük bir şeyden ben bunu bayağı şöyle iki karış vardım bu iki diktiğimde.
Ha.
Kaç sene oldu?
Sen bunu nereden aldın?
Kaç sene oldu? 10 sene yakındı o.
Sen nereden aldın bunu?
Şu o yanda koca taşçının yanına oradan götürdüm.
Ha.
Birini aşağı diktim, aşağı bahçe. Birini buraya diktim işte ta.
Ama çok ıhlamur var abla bunda.
Çok babası ya.
Baksana baskın bütün ıhlamur. Ihlamurlar burada bakın. Şuna ıhlamur. Ihlamur ağacında ıhlamur.
Tamam buçuk.
Ha?
Çok güzel. Hadi gidelim bakalım.
İçini dikerim ben.
Aha. Hava dikey.
Yarın ben dikerim. Bir de can suyu veririm.
Vallahi şey de ben
Bir de çiğnerim bacamla.
Ha?
Bak hani olmaz herif şey olmuş. Fasulye, bezelye olmuş.
Güzel
Geç yaptım onu ben geç yaptım.
<laughs>
Bu çiçek değil mi? Patates.
O da çiçek, o da patates çiçek.
Bak fasulye gördüm olmayanı fasulye olmuş. Bizim güneşi de olmuyor fasulye.
Kesin taraflı.
Maşallah.
Olay olmadık yerde oluyor.
Olmadı geri. Aa abla fasulye dökmüş dökmüş maşallah.
Gördün mü?
Bak bak bak.
Ha.
Çiçekli. Bak.
Hani ben onu işte Nisan'da.
Ha.
Ama burası su görmüyor, bir şey görmüyor anne.
Ha.
Doğru.
Burada oluyor. Bizim orada olmuyor abla.
Nisan'da
Biz Mayıs'ta yaptık. <laughs> Ne güzel bak bahçede bir çiçek dikmiş abla.
Burası çok geç kalınca yanıma öyle değil, ben çok geç kalıyorum.
He. Bak ablanın burada çiçekleri. Abla sen her çiçek diktin böyle.
Ha.
Maşallah bu çilek.
Onlar da çok güzel anlatıyorlar aslında.
Bak bu çilek daha tatlı çilek biliyor musun?
Köy çileği esas bu. Köy çilekleri bunlar.
Ha. Ya.
Ha.
Bakın burada da güller var.
Şu da beyaz gül. Onu ben alacağım seneye bakıra dikeceğim.
Ha beyaz gül değil mi?
Beyaz gül o.
He.
Oraya soku dedi küçük bir şeydi.
Bak burada dut bitmiş seni.
O da dut bitmiş tenekede.
Aşı yapası.
Aşı yaparız aşağı yapınca.
Güzel aşı yapası. Ben aşı yapıp da öyle oluyor benim zaten.
Ha şu da diktiydim ben buna bastı bu da bir şey yaptı. Bu sene açtı daha ilk defa bu.
He.
Bu da kırmızı gülmüş.
Çok güzel, çok güzel oldu. Ne yapacağım abacığım ben?
Öğretici yani olsun kurudu mu?
Nasıl?
Öğren.
Duruyor bahçede bahçede.
Bahçede mi? <laughs> Doğru bahçede dolu.
Ha bahçede. R6.
Eğer de ya.
Ha.
Bahçede ne biçim gelen bahçede o?
R6.
Bak o şey sen Aynen vallahi.
Dağda ne biçim bu dağda? <laughs> Dağdan aldım onu da ya.
<laughs> Aynen.
Abanı bahçesi. Çilekleri var şurada.
Güzel.
Küçük bahçesi ama her şey var abanı. Çiçekleri daha çok bu ha.
Falan köptü kadın bugün.
Çok güzel yapmış.
Şey
Dedim dün akşam 2-3 kimseye verdim. Alıver dedim.
Ablam böyle sabahleyin ha buran
O da yanında olunca.
çiçek
doldu abi değil mi abi suyu?
Ha?
Buran doldu değil mi suyu?
Ha oran da oldu biraz ya.
Çok aktı değil mi bir anda su?
Çok aktı.
Çok yağmur yağdı abi.
Çok yağdı ha. Boşa gitmesin
Allah.
bak burada ya.
diyoruz biz dolduruyoruz bunlar da şeyleri yağmur sularını.
İyi yapıyor, ne yapacak? Ne yapacak?
Çok yağdı, çok yağdı.
Ha.
Evet.
Sabaha karşı bak şurada dolmuş. Oraya nasıl doldu?
O da o şeyden doldu onu biz.
Kovayla mı boşalttı mı? He.
Hortumdan doldurduk ondan aşağı.
Anladım. Çok güzel yağmur yağdı. İyi iyi boş ver.
Ha, çok iyi yağdı.
Vallahi bosaya geldi. Biberli bozunu iyice yaptık.
Ha.
Çok huzur oldu.
Öyle şey yaparız işte.
Hadi gidelim bakalım.
Ne var senin onu sen nasıl?
Tamam mı?
Yok yok abla yok.
Ne o?
Masa çiçeği bu.
Ay yok.
Masaya koymaz o boş sen.
Ben yer çiçeği. Ben bunu kız bitiremedim ben bunu.
Ha. Şundan var mı? Şu da yer çiçeği. Çok güzel açtı. Bu tohum döküyor gene bitiyor orada.
Şu
Bundan
Hadi
o şey evleri konulan çiçekten o.
şey
evde var mı ya?
Bozaya konuyor kuruyunca. Şu değil mi?
Yer çiçeği.
Şu değil mi? Şu diğeri.
Ha, vazoya konuyor mu?
Bezelye bezle ya.
Ha ha.
Ha o kuruyunca abla evde şey duruyor. O sapı.
Sapını koyalım.
Ha bak Meryem abla.
Ha ha. Koparmayacağız sapını.
Ona bu kızlar şu o çekti onu da seni anam ha.
Aha ben de ondan.
Gül o.
Yine çekiyor bak.
Ona gül dikiyoruz anne biz senin evi önüne.
Evet o gülden biz alalım senden.
En iyisi gül.
Gayet maç.
Ha. Hakan bak bu daha iyi.
O küçük gül o.
Bu kırmızı gül, bu işte şey, küçük gül bu da.
Küçük yapraklı.
Bu daha iyi.
Ha, bak ne İnşallah.
Bundan seni alırsan biz gayret maç.
Şurada bahçe o gülden diktim bak tuttu.
Hangi gül o?
Geçen sene diktiydim ben bunu. Şu kırmızı gül var ya.
Ha bak tut. Ha.
Ondan diktim geçen sene.
Tutmuş.
Bir tane kaçtı sövündü kalan.
Şey şurada da çiçek.
Onu ben sonra büyük şey ederim.
Meğerim abını.
Orada çiçek.
Salatalık dikerim.
Ha.
Şunları dik alırım da.
Kız yok ben alma alma hiç alma alma alma.
Yok yok alma abi alma alma al. Dursun yerinde. Bize olsun. Önemli değil.
Bak kayı taşlar yapmış hayvan.
Ha gaya taşı.
Ha.
Ha, zamanında ondan yapmışlar.
Eski taşlar.
Ha üstüne koymuşlar.
Eski taşlar yapmışlar.
Ha, odayı tam temele kadar sökmediler ya.
Ha.
Eski yapıyı onun için üzerine yapıldılar.
Ha odaymış değil mi burası? Ha.
Hmm.
Eski köy odasıydı.
Değil mi?
Anladım.
Ha oda, köy odası.
Ha, köy odası.
Hmm.
Bak yayılmış bak. Bunlar bizim de var.
Yayılmış. Bizim de var bunlardan.
Ha, çok rahatlıyor be.
Atlı güzel aslında değil mi?
Ha, çok iyi.
Güzel. Hmm.
Çiçeğim ona.
Al bakalım.
Dikerim ben bunu.
Ha, hadi git. Biraz iyi altına koyuyor, biraz oraya koyuyor.
İyi iyi.
Şu çok güzel baksana şurada ne güzel açmış.
Ne o?
Ha.
Şu gül.
Ha.
Güzel.
Küçük kız bu.
O makinem senin oradaki.
Ha.
Eski makine mi?
Yo, garajdaydım, oradan götürdüm işte oradaydım.
Hadi gidelim ana.
Niye oraya koydun?
Olursun biraz hemen her şeyleri girdi bana götürdüm orana varsa kaçtım şeylerini.
Evet arkadaşlar. Bizim vlogumuz gelecek sizlere. Güzel vlogumuz gelecek.
Aldım makineyi götürdüm oraya.
Merhaba babacığım. Videonun devamı bir gün sonra gelecek.
Ha, inşallah.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Temenni köyünden selam.
Ben seni biliyorum.
Bak küçük uşak var burada. Evet arkadaşlar. Size iki kelam edem. Videolarımız devam etmektedir. Videolarımız bir iki gün sonra gelmekte olabilir. Çünkü ben yoğunum. Videolarımı çekiyorum. Kenara koyuyorum. Sizleri videosuz, günlük vlogsuz bırakmamak için. Şimdi ben Temenni Köyü'ne geldim. Temenni Köyü'nde vloglarımızı çektim. Güzel videolarımız gelecek. Bizleri izlemede kalın. Size anlık bugün 9 Haziran 2022 günlerden Perşembe. Çok güzel bir gün oldu. Dolu dolu bir gün oldu. Mutlaka izleyiver, yorum yapıvay, çevrenize paylaşıvay, etrafınıza söyleyivey. Dey ki Hakan Celebi var dey. Onu izleyelim de izley dey. Abone oluvay dey. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Temenni Köyü'ne geldik. Sürpriz bir yere geldik.
Videonun devamı da gelecek sizlere. Mutlaka izleyiver. Efendim, bizleri yalnız bırakmayan siz değerli YouTube aileme sonsuz selamlar gönderiyorum. Mutlaka tatile geldiğinizde, izine geldiğinizde, bir yere gittiğinizde bizi mutlaka izleyiver video geldiğinde. Bakıvay ne yapmışlar Hakanlar diye beğeni ve yorum yapay. Yalnız bırakmayan siz değerli YouTube aileme candan selamlar gönderiyorum. Sizlerle birlikte uzun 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 yıllara. İyi ki sizi tanıdım. Gerçekten sizlerden çok güzel böyle değer, nasıl diye, insanlık, yani insana insanca yaklaşıldığı, gerçekten güzel dostlukları olduğu bir platformda sizlerden o enerjiyi ve o güzellikleri aldığım için çok mutluyum. İyi ki varsınız. Bir mukavele benden de sizlere. Beni görenler bilirler nasıl olduğumu. Gerçekten bilirler. Tanımak gerekiyor insanları. Hepinizden Allah razı olsun. Beni görenler mutlaka Hakan iyiymiş, aynı diyecekler. Ama görmeyince bu uşak ne derler. Görüşürüz inşallah. Temenna Köyü'nden selamlar. Devamı gelecek ikinci vlog.